Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün size basit gibi görünen ama çok lezzetli püf noktalarıyla taze fasulye tarifi vereceğim. Beraber yapacağız. bir kilo kadar taze fasulye kullandım. bir çay bardağı kadar zeytinyağı, bir baş soğan, salçam, tuzum, şekerim, üç adet domatesim ve biberlerim var. Öncelikle soğanımızı en ince kıyımda doğruyoruz. Evet, ardından biberlerimi aynı şekilde ince kıyımda doğruyoruz. İçindeki çekirdeklerini ben mümkün mertebe hep çıkartıyorum yemeklerde. Biberlerimi de incecik doğradım. Ardından domateslerimi kabuklarını soyarak küp küp doğrayacağım. Siz daha ince de doğrayabilirsiniz ama bu ayar gayet iyi. Domateslerimin hepsini aynı bu şekilde doğrayacağım. Ardından tencereme zeytinyağımı döküyorum. Üzerine doğramış olduğum soğan ve biberlerimi ilave ediyorum. Tenceremin altını orta ateşte açtım. Yaklaşık şöyle iki üç dakika kavuruyorum. Gördüğünüz gibi iki üç dakika kavurdum. Ben zeytinyağlılarda genelde sebzelerimi çok fazla öldürmüyorum. Emin olun daha lezzetli oluyor. Ardından bir tatlı kaşığı kadar salçamı ilave ediyorum. Benim salçam ev salçasıdır. Yarı biber, yarı domates salçası. Salçamı da şöyle güzelce kavuruyorum. Ben taze fasulyeleri bu şekilde ince ince doğruyorum. Zeytinyağlı da güzel olduğunu düşünüyorum. Siz isterseniz daha farklı, daha kalın, sadece ikiye üçe de bölebilirsiniz. Yani bu şekilde daha çabuk da pişebiliyor. Güzelce şöyle kavur, çeviriyorum.
Domatesin ölçüsü bence gayet iyi ama siz fasulyenize göre daha az istiyorsanız ilave edebilirsiniz. Veya çoğaltabilirsiniz. Üzerine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kadar da toz şekerimi ilave ediyorum. Siz isterseniz bir veya iki tane küp şeker de atabilirsiniz. Orta ateşte kapağını kapalı bir şekilde on beş dakika pişiriyorum. on beş dakika boyunca pişirdiğim fasulyelerimi güzelce karıştırıyorum. Rengi artık dönmeye başladı. Güzelce karıştırdım. Şimdi altı kısık bir şekilde on beş yirmi dakika daha pişiriyorum. Evet, fasulyelerimiz hazır, pişti. İsterseniz çatal batırıp tadına bakabilirsiniz. Çünkü bazı fasulyeler cinsinden dolayı geç pişebiliyor. Fasulyelerimiz hazır. Tadı, kıvamı gayet güzel oldu. Afiyet olsun.